Herkese merhaba. Bugün sizlerle öyle bir konuya dalacağız ki hayatınıza bakış açınızı kökünden değiştirebilir. Dış dünyamızın, yani yaşadığımız her şeyin aslında tamamen iç dünyamızın bir yansıması olduğu fikrini masaya yatırıyoruz. Hazırsanız bu güçlü yolculuğa başlayalım.
Şu soruyu kendinize hiç sordunuz mu? Neden? Neden istediğim şeyleri bir türlü elde edemiyorum? Sanki sürekli aynı duvara çarpıp duruyoruz, değil mi? Bir hedef, bir ilişki, bir kariyer adımı, hep bir engel çıkıyor. İşte bu, hepimizin zaman zaman hissettiği o sinir bozucu duygu. Ve şimdi tam olarak bunun kökenine ineceğiz. Genelde ne yaparız? Hemen suçu dışarıda aramaya başlarız. Ah şu patronum olmasa, ekonomi çok kötü, ailem hiç destek olmuyor ki ya da en kolayı, şansım yaver gitmiyor. Ama bir düşünün, bunları söylediğimiz her an aslında gücümüzü başkalarına veya kontrol edemediğimiz koşullara kendi ellerimizle teslim etmiş oluyoruz.
İşte her şeyi değiştiren soru bu. Ya asıl sorun patronumuzda, ekonomide veya şanssızlığımızda değilse, ya hayatımızdaki o engellerin, o tekrar eden sorunların kaynağı tamamen ve sadece bizim içimizdeyse? Bu fikir biraz sarsıcı olabilir ama aynı zamanda inanılmaz derecede özgürleştirici. Çünkü kontrolü yeniden ele almamızın kapısını aralıyor. Şimdi gelin bu konsepti çok daha anlaşılır kılacak temel bir metafora odaklanalım. Hayatın bize kendimizi gösteren dev bir ayna olduğu fikrine. Bu benzetmeyi anladığınızda her şey yerli yerine oturacak.
Ayna metaforu aslında çok basit ama bir o kadar da derin. Dışarıda ne yaşıyorsak, ilişkilerimiz, iş hayatımız, mali durumumuz, sağlığımız hepsi aslında içimizde ne taşıdığımızın bir sonucu. Dünya bize sürekli olarak bizi gösteren bir aynadan başka bir şey değil.
İşte bu karşılaştırma her şeyi özetliyor. Düşünsenize, sabah kalktınız, aynaya baktınız ve yanağınızda bir leke var. Aynayı mı silersiniz? Hayır tabii ki. Yüzünüzü temizlersiniz. O zaman hayatımızdaki sorunlar için neden sürekli aynayı, yani dış dünyayı, insanları, koşulları düzeltmeye çalışıyoruz? Çözüm aynada değil. Çözüm yansımanın kaynağında, yani bizde.
Peki, tamam. Dış dünya içimizin bir yansıması dedik. Ama bu nasıl oluyor? Yani bu mekanizma tam olarak nasıl işliyor? Şimdi bu soyut fikri biraz daha somutlaştıralım ve içimizdeki o planın dışarıdaki gerçekliği nasıl yarattığına daha yakından bakalım.
İşte bu. Belki de her şeyin anahtarı. Biz dünyayı olduğu gibi ham haliyle tecrübe etmiyoruz. Hayır. Biz beş duyumuzda topladığımız verilerle zihnimizde yarattığımız bir dünya kopyasıyla, bir simülasyonla etkileşime giriyoruz. Ve bütün hayatımız aslında bu zihinsel model üzerinden şekilleniyor.
Bunu çok basit bir elma örneğiyle anlayabiliriz. Elmayı görüyorsunuz, dokunuyorsunuz, o çıtırtıyı duyuyorsunuz, kokluyorsunuz ve tadıyorsunuz. Beyniniz saniyenin binde biri bir sürede bütün bu bilgileri alıp birleştiriyor ve zihninizde bir elma modeli yaratıyor. İşte o andan itibaren siz elmayı biliyorsunuz. Hayatımızdaki her şey, her insan, her olay içinde tam olarak bu süreç işliyor.
Zamanla bu zihinsel modeller birleşerek bizim kişisel hayat haritamızı oluşturuyor. Ama bir sorun var. Bu harita gerçeğin birebir aynısı değil. O, bizim geçmiş deneyimlerimizle, ailemizden duyduklarımızla, toplumun bize dayattıklarıyla ve en önemlisi kendimiz hakkındaki en derin inançlarımızla çizilmiş yanlı bir versiyon. İşte en can alıcı nokta burası. Eğer en derinde bir yerde ben başarısızım, para kazanmak zordur veya ben sevilmeye layık değilim gibi bir inancınız varsa, bu inançlar hayatınızı yöneten görünmez duvarlar haline gelir. Farkında bile olmadan tüm kararlarınızı, davranışlarınızı ve dolayısıyla sonuçlarınızı bu inançlar şekillendirir.
Madem her şey içimizde başlıyor ve bu görünmez inançlar hayatımızı yönetiyor, o zaman bu durumu nasıl lehimize çevirebiliriz? Nasıl olur da aynadaki yansımayı bilinçli olarak değiştirebiliriz? İşte şimdi bunu yapmamızı sağlayacak, eyleme dökülebilir 4 adımlık bir sürece bakacağız.
Yeni bir gerçeklik yaratmak aslında bu dört halkadan oluşan bir zincir gibidir. İlk halka her zaman net bir niyettir. Sonra bu niyeti besleyen düşünceler gelir. Ardından sözlerimizle bu düşünceleri dünyaya ifade ederiz ve son olarak davranışlarımızla bu zinciri tamamlar ve niyetimizi somut bir gerçeğe dönüştürürüz.
Teoriyi bir kenara bırakalım, bu 4 adımlık sürecin gerçek hayatta nasıl çalıştığını görmek için gelin yetersizlik inancıyla boğuşan bir iş insanı olan Ayşe'nin ilham verici hikayesine bakalım.
Bakın, Ayşe'nin eski dünyası tam olarak nasıl işliyordu? En derinde, köklerde bir inanç var. Ben yeterince yetenekli değilim. Bu inanç ne yapıyor? Sürekli fısıldıyor. Ya batırırsan, kimse seni ciddiye almaz ki. Bu düşüncelerle ne yapıyor Ayşe? Toplantılarda sesi kısılıyor, büyük projelerden köşe bucak kaçıyor. Fikirlerinin arkasında duramıyor. Sonuç ne peki? Ayna ona içindeki inancın aynısını gösteriyor. Müşteriler gidiyor, kimse ona güvenmiyor. Kısacası başarısızlık.
İşte her şeyin değiştiği o an. Ayşe bu kısır döngüyü fark ediyor ve en temelindeki inancı, o kök inancı bilinçli bir kararla değiştirmeye niyet ediyor. Yetersizim yerine ben yetenekliyim, projelerime inanıyorum ve başarabilirim demeye başlıyor. Bu sadece boş bir olumlama değil, tüm gerçekliğini yeniden kodlayacak bir karar.
Bu yeni inanç Ayşe'nin düşüncelerini, sözlerini ve en önemlisi davranışlarını tamamen dönüştürüyor. Artık toplantılarda kendine güvenerek konuşuyor, zorlu projelerin altına giriyor. Peki ayna ne yapıyor? Bu yeni içsel duruma anında cevap veriyor. Müşterilerin güveni artıyor, işi büyüyor ve saygı duyulan bir lidere dönüşüyor. Gördüğünüz gibi Ayşe dış dünyayı değil, iç dünyasını değiştirerek bütün gerçekliğini yeniden yarattı.
Ayşe'nin hikayesi bize çok net bir şey gösteriyor. Değişimin anahtarı tamamen bizim elimizde. Şimdiye kadar öğrendiğimiz her şeyi bir araya getirme ve bu gücü kendi hayatımızda nasıl kullanacağımıza, yani aynada görmek istediğimiz o yepyeni yansımayı nasıl yaratacağımıza odaklanma zamanı. Unutmayın, hayatınızın mimarı sizsiniz. Dışarıda gördüğünüz her şey iyi ya da kötü, sadece sizin iç dünyanızda çizdiğiniz planın bir yansıması. Eğer yansımayı, yani yaşadığınız hayatı beğenmiyorsanız, aynayı suçlamayı bırakın. Planı değiştirme gücü her zaman ama her zaman sizde.
İşte şimdi düşünme zamanı. Bir an durun ve kendi hayatınıza, kendi aynanıza bakın. Orada ne görüyorsunuz? Ve daha da önemlisi, ne görmek istiyorsunuz? Daha fazla başarı mı, daha sevgi dolu ilişkiler mi, belki de sadece daha fazla iç huzur. Cevap ne olursa olsun, ilk adım onu netleştirmek.
Başkalarının veya koşulların değişmesini beklemek, yansımanın kendi kendine düzelmesini ummak gibidir. Bu asla olmaz. Gerçek ve kalıcı değişim, aynanın karşısına geçip sorumluluğu tamamen üstlendiğimizde başlar. Değişim dışarıda değil, sizinle başlar.